Ve sevgili boğalar, grup enerjisi, gelecek hedefleriniz değişiyor. Gelecek hedeflerin değişmesi demek sevgili boğalar, bu içsel bir kırılma olacak. Yani bazıları size iyi gelecek. Bazı arkadaşlıkları şöyle bir değiştireceksiniz. Hayata daha olumlu bakabileceksiniz. Bu bana yarıyor, bu bana yaramıyor. Daha önce girdiğiniz, ait olduğunuz, kendinizi kabul ettirmek istediğiniz gruplardan size ne kadar destek geliyor? İşte şimdi sevgili boğalar bunları çok net göreceksiniz. İçsel bir yönelimle size iyi gelen arkadaşlıklar, size iyi gelen gruplar, size iyi gelen yerlerde, mekanlarda bulunma isteği olacak. Ben de size tam da bunu öneriyorum. Arkadaşlardan, eşten, dosttan bir takım fırsatlar gelebilir. Size neresi iyi geliyor, kalbinize neresi güzel geliyorsa bu dönem oralara seyahatler, yolculuklar yapabilirsiniz ya da arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. İşte burada manevi olarak kalbiniz ne diyor? Kulak verin. Çünkü belki yatırımlar, belki çocuklar, belki hayatınızdaki hobi.